Tonight allows people a release.
Amerikan hükümetinin başı suçlular ve hapishanelerle derttedir.
And violence that they keep up inside.
Cezaya çarptırılan suçluların sayısı kontrol altına alınamamakta, bu nedenle de hapishaneler kapasitelerinin bir hayli üzerinde sayıda suçluyu barındırmaktadır.
Because we don't feel the need to, John.
The Purge does.
Bu soruna çözüm olabilecek son çare ise son derece ilginçtir.
We'll be fine just like always. No worries, okay?
Bir suç işlendikten sonraki on iki saat boyunca suçlu ne yakalanacak ne de cezalandırılacaktır.
This is your emergency broadcast system announcing the commencement of the annual purge.
Polise başvurulmayacak, hastanelerden de yardım istenmeyecektir.
At the siren, all emergency services will be suspended for twelve hours.
Bu on iki saat boyunca suçlular bir şekilde suçtan etkilenen insanlar ya da sıradan vatandaşlar tarafından cezalandırılacaktır.
Your government thanks you for your participation.
James ve Mary o geceyi tamamen güvenlikli evlerinde geçirmeyi planlarken merhamet dolu kızları sokakta savunmasız bir adamı eve alır ve ailenin başına çok büyük bir bela açar. İşler içinden çıkılmaz bir hal alır.
Why did you let him in our home? We have no idea who's after him.
Our target for this year's purge is hiding in your home. You have one hour to find him and give him to us, or we'll kill all of you.
They can't get in here, right? They can't get into our home.
We're gonna make it through tonight, and everything is gonna be okay.
Nothing is ever going to be okay again.